Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere herhangi bir net ödeme tutarından brüt ücrete nasıl ulaşabiliriz Excel'de onu göstermeye çalışacağım. HedefAra İngilizce adıyla GoalSeek komutunu kullanacağız. Burada gördüğünüz gibi bir tablo mevcut. Bu tabloya brüt ücreti girdiğimiz zaman bize net ödeme tutarını veriyor. Hatta buraya farklı kümülatif gelir vergisi matrahları da ekleyebiliriz. Formül buna izin veriyor ve bize net ödenecek tutarın tespit ediyor. Şimdi bu seçili hücrede, yani net ödeme tutarının bulunduğu hücrede başka bir rakam olmasını istediğimizi farz edelim. Ve bunun da otomatik olarak brüt tutarının burada çıkmasını sağlamamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Onun için ilk önce net ödeme tutarının bulunduğu hücreyi seçiyoruz. Yani bizim ulaşmak istediğimiz rakamın bulunduğu, tutarın bulunduğu hücreyi seçiyoruz. Sonrasında Data İngilizce adıyla, Türkçe adıyla veri komutuna geliyoruz. Onun altından Forecast alt sekmesine geliyoruz. What if Analysis komutuna tıklıyoruz. Buradan HedefAra, yani İngilizcesiyle GoalSeek çıkıyor. Buna tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi hemen net ödeme tutarının bulunduğu hücre belirginleşti. Sonrasında hangi rakama ulaşmak istiyoruz, hangi tutara ulaşmak istiyoruz? Yani net ödeme tutarının ne olduğunu Excel'e bildirmemiz gerekiyor. Farz edelim ki o da 100.000 TL olsun. Yani net 100.000 TL alan bir çalışanın şimdi brütü nedir onu göreceğiz. Sonrasında By Changing Cell var. Burayı tıklıyoruz. İmleç aktifken brüt ücretin bulunduğu hücreyi seçiyoruz. Sonra OK'a basıp süreci tamamlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Excel net ödeme tutarı, yani 100.000 TL'nin brüt ücretini bu şekilde tespit etmiş oldu.